Gen ifadesiyle devam ediyoruz. Ee, şimdi de bu gen ifadesini nasıl olduğunu birazcık öğrendik. Ee, genlerin başında e, kontrolü sağlayan bazı diziler var. Promoter bölgesi ve enhancer dizileri. Yine bunlar da genetik diziler, yani D N A dizileri ama e, bunlar kodlamıyor, protein kodlamıyor. Sadece o genin, takip eden genin aktivasyonunu, aktivitesini, ne kadar üretileceğini, ne zaman üretileceğini kararını etkiliyorlardı. Şimdi e, hücre hafızası denen bir şeyden bahsedeceğiz. Cell memory. E, bu hücre hafızası şu demek. Bir karaciğer hücresi bölündüğünde yine karaciğer hücresi yapıyor. Bir bağ dokusu hücresi fibroblast bölündüğünde yine fibroblast yapıyor. E, işte bu hücre hafızası. Yani e, oluşan yeni hücreler, çocuk hücreler anne hücrenin e, aynı bilgilerini saklayabiliyorlar. Bakteride gen ifadesinde ne görmüştük? Triptofan varlığında regüle edilen e, bir mekanizma görmüştük. O mesela cell memory'nin bir örneği değil. Çünkü o triptofan varken çalışıyor, yokken e, farklı şekilde çalışıyor gibi. Bakteri bölündüğünde e, bunu hatırlamıyor. Çünkü o dış etmenlere bağlı olan bir şey. Yani triptofanın varlığına ya da yokluğuna bağlı olan bir şey. Halbuki e, bizim burada bahsettiğimiz işte o hücrenin ne hücresi olduğunu hatırlaması. E, bakteri hücresinin e, çocukları da yine aynı bakteri hücresiyle aynı özelliğe sahip oluyorlar. Ama e, buradaki durum biraz farklı. Şimdi e, hangi hücre olduğuna, hücre tipi olduğuna bağlı olarak ifade ettiği gen seti değişiyor. Bazı genleri kapatıyor, bazı genleri de açıyor. Neyden örnek vermiştik? İşte retinada ışığı algılayan proteinlerin üretilmesi ancak diğer işte iç organlarımızdaki hücrelerde üretilmemesi gibi. Bunu retina hücresi bölündüğünde yeni oluşan hücre de bunu hatırlıyor. Şimdi buna diyoruz. Bununla ilgili en kapsamlı deneyler Drosophila'da yapılmış. Drosophila sirke sineği. Bilmiyorum, biliyorsunuzdur, belki duymuşsunuzdur çok. Genetiğin, moleküler biyoloji ve genetiğin en çok kullanılan model organizması. Sirke sineğini her zaman görebilirsiniz. Özellikle yazın e, açıkta bıraktığınız meyvenin üzerinde uçuşan o küçücük minicik sinekler vardır. E, normal kara sinek veya sivrisinek gibi değil de minik minik böyle toz zerresi gibi. Onlar Drosophila. Onlara yakından baktığınızda, ki öğrenci laboratuvarlarında hep Drosophila çalışılıyor örnek olarak, e, böyle gözlerinin falan çok acayip bir yapıda olduğunu görebili-, gör-, görüyoruz. Aslında öyle minicik bir canlı ama çok e, fazlasıyla şeyler öğrendiğimiz, şimdiye kadar bilgi birikimine sahip olduğumuz bir canlı kendisi. Bunun Drosophila'nın embriyolarında e, bazı deneyler yapılmış e, veya öğrendiğimiz şeyler var diyelim. Şimdi Şöyle çizeceğim şey bir Drosophila e, embriyosu. Bu arada hep Drosophila diyoruz. İngilizcesi fruit fly, yani sirke sineği. Ama esas ismi Drosophila melanogaster. Şunun küçük, şunun büyük olduğuna dikkatinizi çekerim. Ee, bu en çok kullanılan model organizmamız. Şimdi bu da embriyosu. Bunun gelişim aşamasında şöyle bir e, aşaması var. Burada böyle hücre nükleusları var. Yani aslında bu pek çok farklı hücre olabilecekken tek bir hücre halinde duran bir yapı. Bizim birazcık blastomere falan benziyor sanırım. O aşamaya benziyor ama ondan biraz daha komplike. Ee, kaç tane çekirdek vardı burada, yazmamışım. Okumuştum ama bunların hepsi çekirdek ama tek bir sitoplazma var. Yani e, bir dolu çekirdek tek bir sitoplazmayı paylaşıyor. Hani hücre bölünmesi olmuş ama sitoplazma bölünmemiş gibi bir durum. Burası anterior, posterior. Anterior, posterior ön ve arka demek aslında ama yani front ve back gibi değil İngilizce'deki. Ee, ya yön, yön belirlemek için kullanılan böyle anatomik koordinatlar var. Çünkü bu hayvanın hani gözü kafası <laughs> falan olmadığı için önü arkası kafası poposu falan diyecek durumumuz olmadığından dolayı anterior ve posterior deniyor yönü belirtmek için. Şimdi bu tek bir hücre gibi bir dolu sitoplazması var. Biz şimdiye kadar ne konuşmuştuk? İşte e, bir tane gen var. Yeni aldığım oyuncağımı çıkartıyorum şimdi hemen. Hmm. Sadece bu ders için almış olduğum oyuncak. Şimdi bir şey oyuncakları sponsorluğunda diye demek isterdim ama sponsorluğunda değil. Çünkü bunu yapanlar da bunun için kullanılacağını düşünmemişlerdi. Şimdi bu gen parçamız var ve bunun başında ne var? İşte bu genin ifadesini kontrol eden kontrol bölgeleri var.
Kontrol bölgeleri var ve buna gelip bağlanan e, proteinler var. Öncelikle en bizim için en önemli olanı polimerazın bağlanması, ama bu polimerazın bağlanmasını kolaylaştıracak veya zorlaştıracak şeyler buralara gelip bağlanabiliyor, değil mi? Bunu böyle çok güzel gördük. Ancak biz başka ne görmüştük? Bu promoter bölgeleri çok uzun olabiliyor. Hemen şurada bir promoter yapayım. Geri geldim. Şimdi kırmızı olan kısım genimiz. Mavi olan kısım promoter bölgemiz veyahut da kontrol bölgesi, regulatory, regulatory sequences diye söylenen kısım. Ve hatta ne demiştik? Bu D N A böyle katlanıp kendi üzerinde birbirini etkileyebiliyor. Çok uzakta da diziler olabiliyor demiştik. Ve bunlar da bağlanan proteinlerimiz. Şimdi ne dedik? Mesela Tata Box'a e, transkripsiyon faktörü iki D bağlanıyordu. E, o da polimerazın bağlanmasını sağlıyordu. Yani şu şekilde gibi. Şöyle polimerazın bağlanmasını sağlıyordu, yardımcı oluyordu. E, ama aynı zamanda böyle aktivatörler ve represörler falan da olabiliyordu. Yani buraya birden fazla e, protein bağlanabiliyordu. Evet. Şimdi işte bunun bir tık ötesine gidiyoruz. Burada aslında e, böyle bir algoritma söz konusu gibi. Yani hangisinden ne kadar bağlandı, e, hangisinin konsantrasyonu neydi, aktivatör mü önce bağlandı, represör mü bağlandı gibi bir e, dizi sıralaması var. Şimdi ona bakalım hemen. Bu embriyonun, şimdi bu yukarıdakinin aynısı, artık daha basit çizeceğim sadece. Sadece şu kısmına salınan, şöyle şu kısma salınan bir proteini var. Bunun adı bicoid. Sadece şuraya salınan Krüppel var. Yani bu isimleri e, bilebilirsiniz, bilmeyebilirsiniz ama önemli olan şu an bunun mantığı. Giant var. Bunlar protein isimleri bu arada. Proteinler bu şekilde salınıyor. Yine bicoid'le çok benzeşen hunchback var.
Hatırlarsanız burada bir dolu hücremiz vardı bizim şuralarda ve e, buradaki hücrelerin, buradaki çekirdeklerin maruz kaldığı proteinlerle buradakilerin maruz kaldığı proteinler aynı değil. Ve e, bunu niye anlatıyorum? Buradaki her bir hücre farklı bir özelleşmiş hücre olacak. E, bunların her bir tanesi organizmayı oluşturan farklı bir e, özellikte hücreye dönüşecek. O yüzden önemli bu deney. Şimdi bir tane Drosophila even skip diye, yani Drosophila'daki isimler birazcık böyle çok e, kafa karıştırıcı geliyor bana hep. Eve e, diye bir gen var. Şimdi bu inaktif olduğunda demişler ki embriyo gelişemiyor. Bunu nasıl biliyoruz? Eve genini e, knockout ediyor Drosophila'da, embriyoda ve daha sonra embriyodan e, adult, erişkin organizmanın oluşmadığını görmüş. Şimdi Eve'in ifade edileceği zaman, yani Eve geninin ifade edileceği zaman e, embriyo bu aşamada ve bu dört tane proteine maruz kalıyor. Bu proteinler transkripsiyon faktörleri, tekrar hatırlayalım. Bunlar transkripsiyon faktörleri, yani daha önceden sentezlenmişler ve ortama salınmışlar. Eve geni ise zamanlama olarak bu noktada express ifade edilmeye başlanacak. Genlerin ifade edilmeye başladıkları zaman dilimleri var bu arada. Embriyo çalışanlar bunları çok iyi bilirler. Şimdi bu transkripsiyon faktörleri pozisyonel ev-, bilgi sağlıyor. Yani sadece bu transkripsiyon faktörünün yerine bakarak embriyonun neresinde olduğunu, e, bilebiliyorsun o hücrenin. Farklı transkripsiyon faktörlerinin konsantrasyonlarına e, maruz kaldıkları için de farklı hücrelere dönüşüyorlar. E, ve bu bu şekilde işliyor. Yani e, böyle bir balon e, gibi bir şey, içinde su var gibi düşün. Ama viskozitesi çok yüksek ve farklı noktalardan e, farklı kimyasallar salıyorsun ve her tarafına farklı şekilde dağılıyor, böylece difüz ediyor. Eve geni normal ifade edildiğinde yine aynı şu yapıdayız. yedi tane çizgi oluşturuyor embriyoda. birden iki, üç, dört, beş, altı, yediye kadar yedi tane e, çizgi oluşturuyor ve her bir çizgi dört nükleus genişliğinde. Şöyle dört tane nükleus genişliğinde burada e, çizgi oluşuyor embriyonun üzerinde. Eve'in ekspres edildiği yerler bunlar. Şimdi e, bu bilgi aklınızda dursun. Buna geleceğiz. Yani bu birden yediye kadar olan stripe'lara. Bu arada önce Eve Evet, şimdi e, Eve geninin yapısı bu şekilde. E, buradan başlayarak Eve geni üretiliyor. Artı biri burası. Tata box'ı burası. Yani polimerazın bağlanacağı yer. Burası da regulatory segment, düzenleyici bölge. Ve burada e, her bir tane stripe için az önce söylediğim bir ayrı regulatory region var. Yani her bir tanesinin sanki ayrı bir gen olarak üretilmemiş de e, tek bir gen ama farklı stripe'lar için farklı regulatory bölgeler varmış gibi. Ve bu üretildiğinde normal şekilde normal bir embriyoda işte yedi tane stripe'ı görebiliyoruz. Burada ne yapmışlar bu deneyde? Şuradaki e, stripe ikiyi almışlar ve buraya koymuşlar. dört yüz seksen nükleotitlik bir bölge. E, bir construct'ın içine koymuşlar bir vektörün. Burada da yine Tata box var. Artı bir var ama bu gen bu sefer L A C Z genini üretiyor. Ve buna reporter construct deniyor. Reporter construct. Yani construct, construct inşa etmek demek. Senin inşa ettiğin gen yapısı demek bu. Reporter da rapor eden demek. Neden rapor ediyor? Çünkü bu L A C Z geni beta-galaktozidaz diye bir enzimi üretiyor ve beta-galaktozidaz enzimi üretildiği zaman o ortama e, şey verirsen, X-gal diye bir madde var, onu verirsen e, o enzimin olduğu hücreler böyle mavileşiyor. Mavi mavi oluyor. Sonra sen mikroskopta onu görebiliyorsun. Bu şeye de e, embriyoya da böyle mikroskop altında baktığımız için şimdi bundan bunu verdiğimizde e, ne görmüşler? Şöyle bir mavilik görmüşler burada. Burası mavi olmuş. E, bu şu demek, yani aslında burada diğer e, stripe'lar da var. Bu bir Drosophila embriyosu. Ama burası maviye boyandığı için şöyle, burada aslında şöyle şöyle hücreler var ve bu hücreler maviye dönüyor. Burada da hücreler var ama onlar dönmediği için bunları renksiz olarak görüyorsun. Dolayısıyla demişler ki bu stripe iki e, burayı kontrol ediyor. Yani aslında e, olayların akış şekli şöyle oluyor. E, bunu anlamaya çalışıyorlar ve bu e, genin parça parça alıp kopyalıyorlar construct'ın içine ve sonra her birinde ne oluyor diye bakıyorlar. Ve özellikle bu stripe ikinin olduğu bölgeyi klonladığında burada iki no, ikide olan e, çizgiyi görmüş oluyorsun ve böylece diyorlar ki demek ki bu E, e, iki, iki nolu çizgiyi kodla, e, iki nolu çizginin üretilmesini sağlıyor. Buradaki genin ne olduğunu artık önemsemiyor. Burada ne olursa olsun, e, gen ne olursa olsun bu regülatör region olduğu zaman o pozisyonda ifade edilmiş oluyor. Demek ki burada pozisyonel bir bilgi var. Yani e, bu gen, gen kendi baş, bu genin ayrıca bir önemi var. Yani embriyonun sağlıklı gelişimi için kritik öneme sahip bir gen ama o genin hangi noktada, yani embriyonun neresinde üretileceğini bu e, regülatörü segmentler belirliyor. Şimdi bu regülatör segmentlere yeniden e, daha detaylı bakıyoruz. E, şimdi bu Eve geninin genin e, regulatory region'ı değil, Eve geninin sadece stripe iki kısmı, yani stripe iki çizgi, ikinci çizgiyi kodlayan e, bu dört yüz seksen nükleotitlik olan kısmındaki e, bağlanma bölgeleri. E, yani yaklaştıkça yaklaştıkça daha da komplike olabiliyordu işler. E, şimdi burada ne demek istiyor e, bu şekil? Şöyle yine oyuncağımda göstereceğim. Ha, hatırlarsak e, burası gen kısmımızdı. Ve burası da e, regulatory region'dı. Mavi olan kısım. Ama şu anda bu mavi olan kısım sadece e, stripe ikiyi, ikinci çizgiyi kodlayan, e, ikinci çizgiyi regüle eden kısım oluyor. E, ve burada her böyle bölgeye e, farklı bir D N A binding protein diyorduk ya, hani D N A bağlanma proteinleri bağlanabiliyor. Ama aynı bölgenin farklı bir kısmına, yani ne bileyim orası hani yüz nükleotit, yirmi nükleotitlik bir yerse e, onunla kesişen böyle on nükleotiti kesişen bir kısma başka bir protein bağlanabiliyor. O zaman da ikisi birbiri için kompetitif olmuş oluyor. Ve bazen de bazı bölgeye sadece bir tane protein bağlanabiliyor. Şimdi bu proteinler o en baştan Drosophila embriyosunda gördüğümüz konsantrasyonu farklı olabilen e, proteinler, etrafa salınan proteinler ve bu proteinler işte belli bir miktardaysa gelip bağlanabiliyor. Ama mesela bunun miktarı daha çoksa sonuçta competitive advantage, rekabet avantajı buna geçeceği için bu bağlanacaktır. E, bunun baş bir rekabetçisi yok bu bağlanma bölgesi için. Onun için az bile olsa bağlanacaktır ama belki az olunca e, etkisi olmuyordur gibi. Şimdi buna bakıyoruz. E, bu Stripe ikide bağlanan proteinler Giant, Krüppel, Bicoid ve Hunchback diye başta görmüştük. Bunlardan Bicoid ve Hunchback aktivatör, Giant ve Krüppel ise represör. Ve gördüğünüz gibi mesela Krüppel ve Bicoid burada rekabet edebiliyor. Burada Giant ve Bicoid rekabet edebiliyor. Ee, yani yine şunu açıklığa kavuşturmak isterim ki e, aynı diziyi tanımıyorlar. Şöyle düşünelim.
İşte bicoid burayı tanıyorsa ve giant burayı tanıyorsa yine de birbiriyle rekabet edebilir. Çünkü birbirinin bağlanma bölgelerini bloke etmiş olurlar gibi. Ee, şimdi peki bunun nasıl karar veriyor? Mesela o, o, o noktada, yani stripe ikinin olduğu yerde ifade edilecek mi edilmeyecek mi Eve geni, değil mi? Hani e, şunu da tekrar söyleyeyim. Hep üretilen şey aslında aynı şeyden bahsediyoruz. Eve geninden bahsediyoruz. Ve Eve geninin proteini de kendisi de zaten bir transkripsiyon regülatörü. Yani o transkripsiyon regülatörünün embriyonun nerelerinde üretileceğine karar vermeye çalışıyoruz şu anda. Şöyle bir grafik hazırlamışlar. Ee, bunun yapılan deneyler neticesinde buna varmışlar zannediyorum ki. Ee, şurası protein miktarı. Ee, burası da bu tarafa doğru anterior. Burası da posterior. Yani burada embriyonun pozisyonundan bahsediyoruz. Ve şurası da Eve ikinin oluşma yeri. Eve, Eve, pardon, Eve Stripe ikinin pozisyon e, yeri. Bunu da belirledik. Şimdi diyor ki, hani karıştırmadan çizersen bunu, şu kırmızıyla çizeceğim hunchback. Hunchback'in miktarı şöyle azalır diyor. Yani anterior'dan posterior'a giderken e, azalır diyor miktarı. Şu sildiğim şey şu hunchback. Şöyle anterior'dan posterior'a doğru azalıyor ve hatta hep anterior'da göstermiş. Bicoid de onun gibiydi. Giant ve Krüppel'de böyle belirgin yerleri vardı. Şimdi bu hunchback. Şu bicoid. Şimdi burada da iki grafik arasındaki farka dikkatinizi çekerim. Hani ben mesela çizdiğimde bicoid ve hunchback hani aynıymış gibi görünüyor ama aslında eğrileri farklı, hani konsantrasyonları. O da şuradan fark ediyor. Hunchback orta kısma da ulaşırken bicoid orta kısma geldiğinde artık azalmış gibi oluyor. Şimdi giant şöyleydi. İki tane çizgi. Krüppel de böyleydi. Onların da görüntüsünü şöyle yapmışlar.
Şöyle yapmışlar. Bu da Krüppel ve Giant için. Şimdi Giant ve Krüppel represördü. Bicoid ve Hunchback aktivatördü. Şimdi diyor ki Stripe ikinin oluşması için gerekli olan koşul Hunchback'in bir miktar olması. Kalemlerim ölmüş. Hunchback bir miktar olacak. Bicoid biraz daha az miktarda olsa da yine olacak. Krüppel ve Giant da olmayacak diyor. Bu durumda diyor o noktada Eve ekspresyonu gerçekleşir diyor. Şimdi mesela Krüppel'i mutant yapmışlar. Şunu. Bunu mutant yapmışlar. O zaman görmüşler ki o stripe iki böyle kenarlara doğru e, açılmış. Yok, posterior'a doğru açılmış. E, Krüppel hangisiydi? Şu ortada. Onu yaptıklarında posterior'a doğru, bu tarafa doğru açıldığını görmüşler. Yani daha fazla hücrede ifade ediliyor yanlış şekilde. Bu Eve geninin Eve geninin toplam regulatory region'ına yirmi farklı protein bağlanıyor bu arada. Burada sadece dördünü gösterdi de. Çünkü şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Yani bu her zaman bu şekilde. O zaman posteriordaki e, mesela posteriora geldiğinizde Krüppel'in yüksek olması gerekecek. O zaman oradaki çizgi nasıl şey yapıyor, oluşuyor gibi soru olabilir. Bilmiyorum. E, çünkü yirmi tane faktör vermiş. Ben de ha, o kısmını o kadar bilemiyorum. Ben hiç Drosophila çalışmadım bu arada. Ee, şimdi burada diyor ki transkripsiyon kontrolünü kompleks setler düzenler diyor. Biz hani aktivatör, işte represör ve aktivatör dedik, ekspresyonu arttıran, azaltan şeyler dedik falan. Aslında ama bunların dereceleri var. Yani siyah beyaz değil. İşte az arttıranlar, çok arttıranlar, azıcık kısanlar, tamamen bloke edenler falan gibi. Bunlara da demiş ki kuvvetli aktivatör, kuvvetli e, represör veya zayıf aktivasyon gibi şeyler söylemiş. Bir de nötral proteinler var. Nötral proteinler de muhtemelen ekspresyonu doğrudan kendisi etkilemeyen ama dolaylı şekilde orada olması gereken proteinler çok büyük ihtimalle. Ee, bu bu şekilde. Bir sonraki konuda neyle devam ediyormuşuz? Yine kombinatorial, kombinatorial gen kontrolü ama Drosophila dışında genel olarak devam ediyormuşuz.